Bir gün bir bedevi bir hocaya soru sormak için gelmiş. Hocam, kurban hakkında merak ediyorum. Size soru sorabilir miyim demiş. Hoca buyurun dedikten sonra bedevi, hocam duyduğum kadarıyla Hz. Davut Aleyhisselam'ın çocuğu olmuyormuş ve Allah'tan bir çocuk istemiş. Allah duasını kabul etmiş ve Hz. Davut Aleyhisselam'a bir kız evlat vermiş. Bir zaman sonra Hz. Allah Hz. Davut Aleyhisselam'dan kız çocuğunu kurban etmesini istemiş. Hz. Davut Aleyhisselam kız çocuğunu tam kurban edeceği sırada Azrail Aleyhisselam gökten elinde bir keçiyle inivermiş deyince hoca demiş, dur evladım dur. O peygamber Hz. Davut değil Hz. İbrahim'di. Çocuğu kız değil erkekti. Gökten inen melek Azrail değil Cebrail Aleyhisselam'dı. Getirdiği keçi değil koçtu. Ben bunun neresini düzelteyim demiş. Bu hikayeyi neden anlattığımı anlamışsınızdır. Bu platformumuzda birilerine cevap niteliğinde videolar çekmek istemiyoruz. Ancak bize gelen yoğun sorular üzerine böyle bir video çekmek de üzerimize vazife oldu. Bu videomuza soru yorum şeklinde devam etmek istiyoruz. İyi seyirler. Kolloidal gümüş suyu yapma amacımız nedir? Kolloidal gümüş suyu geniş spektrumlu bir antibiyotiktir. Geniş spektrumlu olmasının nedeni çok küçük nano ölçülerde olmasından dolayıdır. Yani o kadar küçük ölçülere gelebiliyor ki hücrenin dahi içerisine girebilecek şekilde. Ki virüsler de zaten hücrenin içerisine girebilecek kadar küçüklerdir. Yani bir gümüş parçacığının en az virüs kadar veya virüsten daha küçük olması gerekiyor ki o virüsle baş edebilsin. Yoksa virüsün girdiği yerlere giremeyeceğinden dolayı o virüsle de baş etmesi mümkün olmayacaktır. Ve bu nedenle biz saf su içerisinde elektroliz yöntemiyle gümüş suyu yapıyoruz ki küçültebildiğimiz kadar gümüş parçacıkları küçültelim ve girebildiği en ücra köşelere kadar girsin. Bu sayede geniş spektrumlu bir gümüş suyu elde etmiş olalım. Malumunuz virüsler hücre içerisinde kendi DNA'larını kopyalayarak hücrenin virüsleri üretmesini sağlarlar. Hücre kendi düşmanını üretmeye başlar. Hücre bu virüsleri ürettikten sonra hücrenin dışına çıkartır. Bu alanda metalik gümüş belki faydalı olabilir ama şahsen biz bunun böyle olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü bu alemde ne kadar küçüksen o kadar etkilisin demektir. İyonik gümüş nedir? İyonik gümüş elektrolizle yapılan gümüş suyu değildir. Kimyasal yöntemle gümüş klorür kullanarak yapılan gümüş suyu iyonik gümüş suyudur. Bunun deneyini İbrahim Gökçek videosunda paylaşmıştı. Biz de aynı videoyu daha önceki videomuzda paylaştık. Burada da tekrar paylaşmakta fayda görüyoruz.
İçin. Yani nanoteknoloji işine gelmiyor.
Suyu koyuyor. Saf su. Ve gümüş klorür. Gümüş klorürden yani o şeye göre, ihtiyaca göre ayarlıyor tabii. Mesela koyuyoruz buraya yarım gram. Karıştırıyoruz. Yani her şeyde olduğu gibi bunda da üç kağıt yapılıyor. Allah akıl fikir <laughs> versin diyeceğim. Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. İnsanları kandırmak için. Bu da mide asidi, hidroklorik asit. Çok sert bir asit. Bu 30%'lik asit. %100 olsa ne olur? Parmağımıza böyle dokunsak parmağımızı deriyi yakar, kavurur, yara yapar. Bu %30'luk olduğu için hafif tahriş yapar. Kötü bir kokusu var. Evet. Şimdi bu hidroklorik asit 1 mililitre. Bu vatandaşın hazırladığı gümüş, iyonik gümüş dediği üçkağıtçıların hazırlamış olduğu <laughs> ne yaptı? Mideye gittiği zaman işte böyle süt gibi bir şey olur. İyonik gümüş diye bir şey kalmaz. Tekrar gümüşe dönüşür. Süt gibi oldu. Etkisi kaldı mı? Kalmadı. Yani gümüş biz de üretiyoruz, daha iyisini üretiyoruz diyor. Çöp üretiyor.
Gördüğünüz gibi kimyasal yöntemle yapılan gümüş suyuna iyonik gümüş denir. Ve içerisinde katılan hidroklorik sayesinde, yani mide asidi sayesinde ani bir değişime uğrar. Renk tonu değil, tamamen rengi değişir. Yabancı uyruklu birinin çıkıp da saf su içerisinde elektroliz yöntemiyle yapılan gümüş suyuna bir isim bulamadığından dolayı iyonik gümüş suyu demesi kolloidal gümüş suyunu iyonik yapmaz. Metalik gümüş suyu nedir? Adı üzerinde hala metalik olan gümüş suyuna denir. Yani o kadar büyük ki bırakın bir hücre içerisine girmeyi, yüzlerce hücre büyüklüğünde olacak gümüş suyudur. Yani hala metal olan gümüş suyu. Ama saf suyun içerisine bazı maddeler kullanarak maltodekstrin, sığır jelatini gibi suyun ppm değerini yükseltip elektrolizi hızlı yaparak metalik gümüş suyu elde edenler metalik gümüş suyunun kolloidal gümüş suyundan daha etkili olduğunu iddia ediyorlar. Şimdi biz sizin o yüce ufuklarınıza bir soru yöneltmek istiyoruz. Yüzlerce hücre büyüklüğünde olan metalik gümüş suyu mu daha etkilidir? Yoksa hücrenin içerisine dahi girebilecek çapta küçük olan, virüslerin dahi içerisine girebilecek çapta küçük olan gümüş suyu mu daha etkili olur? Paylaşımın yurt dışından olması o bilginin kesin doğru olduğunu gösterir mi?
Tabii ki göstermez. Bilgi nereden gelirse gelsin almak gerekir. Ancak alınan bilgiyi analiz etmek, doğrusunu kabul edip yanlışını reddetmek gerekir. Gelen bilgiyi olduğu gibi kabul etmemek gerekir. Gümüş suyu mide asidine nasıl tepki verir? İyonik olan, yani kimyasal yöntemle gümüş klorür ile yapılan gümüş suyunun mide asidine nasıl tepki verdiğini az önceki videoda izlediniz. Şimdi biz de kendi yapmış olduğumuz saf su içerisinde elektroliz yöntemiyle yapılan gümüş suyu mide asidine nasıl tepki verdiğini göstereceğiz. Şimdi burada gümüş suyunun mide asidine, hidroklorik asite, suya ve limon suyuna karşı nasıl tepki verdiğini göstermek istiyoruz. Hidroklorik asitimizden bir miktar alarak elektroliz yöntemiyle yapmış olduğumuz kolloidal gümüş suyunun içerisine damlatıyoruz. Gördüğünüz gibi renginde bir değişiklik oldu. Şimdi normal saf sudan alıyoruz. Gümüş suyumuzda yine bir değişiklik oldu. Şimdi limon suyunu eklemek istiyorum. Gümüş suyumuzda daha fazla bir değişiklik oldu. Ama biz gümüş suyuna ne eklersek ekleyelim gümüş suyunun renginin tonu değişti. Yani sarı olan gümüş suyu tamamen beyaz olmadı. Burada göstermek istediğimiz, gümüş suyuna ne eklerseniz ekleyin muhakkak renk tonu değişecektir. Ama bu kolloidal gümüş suyunun iyonik olduğunu göstermez. Siz mide asidini, yani hidroklorik asidi kimyasal yöntemle yapılmış olan gümüş suyuna karıştırmadığınız müddetçe gümüş suyu hangi yöntemle yapılırsa yapılmış olsun karıştırırsanız onun rengi değil sadece renk tonu değişir. Kimileri bu deneyleri yaparken kötülemek istedikleri gümüş suyuna yaklaşık 100 mililitre mide asidi eklerken kendi ürünlerine 10 damla mide asidi eklerler. Bu da onların adaletlerini gösterir. Glikoz ile gümüş suyu birleşince metalik olur mu? Eğer glikoz kan içerisinde bulunan bütün nano parçaları birleştirerek metalik hale getirmiş olsaydı, vücudumuzdaki demiri, altını, bakırı ve bütün elementleri birleştirerek bizi demir yığına getirmiş olmaz mıydı? Gümüş suyu içerek maviye dönen adam gerçek mi?
Dünyada milyonlarca kişi gümüş suyunu biliyor ve farklı yöntemlerle yaparak kullanıyor. Ama sadece bir kişi çıkmış, Paul Karason adında birisi, ben gümüş suyu kullanarak mavi oldum diyor. Onun gümüş suyuyla mavi olduğu tartışılır. Ancak metalik gümüş suyu yapanlar, kolloidal gümüş suyu yapanları, kolloidal gümüş suyu yapanlar diğerlerini, kimyasal gümüş suyu yapanlar diğerlerini bak mavi adam olursun diyerek korkuturlar. Bu herkesin yaptığı bir uygulama. Gümüş suyu yıllardır kullanılıyor olmasına rağmen Paul Karason'dan başka mavi olan çıkmadı.